Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu çokça soruluyordu. Vaktim olmadığı için net olarak size gösteremiyordum. Yağ değişimi yaparken şanzıman yağını da kontrol ettim. Ederken kısa bir videosunu çekeyim dedim. Görmek isteyenler için nerede olduğunu, şanzıman yağının nasıl kontrol edildiğini görsünler istedim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz yer şanzıman yağı tapasıdır. Burayı şanzıman yağı buradan ilave edilir ve buradan kontrol edilir. Şanzıman yağı kontrol edilirken motor yağı gibi bir çubuk çekelim, yağ var mı yok mu nerede diye bakılmaz arkadaşlar. Bu gördüğünüz tapayı söktüğünüzde, yani söktüğünüzde demeyeyim, gevşettiğinizde oradan hafiften bir yağ gelmesi lazım. Yağ gelmiyorsa bile hani bu tapayı çıkarttığınızda orada yağ o tapa seviyesinde aşağı yukarı olması lazım arkadaşlar. Şimdi benim tapayı söktüğümüzde yağ damlıyor. O yüzden böyle göstereyim size. Tapayı hafif gevşettiğinizde yağ gelecek. Yani içindeki o tapanın orada yağ oraya o seviyede olacak arkadaşlar. Yağ eğer ki o seviyedeyse tapayı söktüğünüzde, yani gevşettiğinizde yağ damlamaya başlıyorsa ya da tamamen söktüğünüzde yağ seviyesi o tıpanın alt seviyesiyle eşitse aracınızın şanzıman yağı var demektir. Şimdi şanzıman yağı değişimi genelde ustalar bu değişimi yapmıyorlar. Aşağı yukarı 100.000 kilometrede bir şanzıman yağını değiştirmeniz şanzımanınızın daha uzun ömürlü olması için iyi bir adım olabilir. Ama ustaların çoğu bunu değiştirmekten yana olmaz. Değiştirmezseniz ne olur? Aracınızın şanzımanı zamanla şanzıman yağı özelliğini kaybedeceği için aracınızın şanzımanında uzun vadede arızalar boy göstermeye başlayacaktır. Bu sebeple eğer ki araç sizin aracınız, yani uzun süredir biniyorsanız ve araç 100.000 kilometreyi devirdiyse aracınızın şanzıman yağını değiştirmeniz yararınıza olacaktır. Bu gördüğünüz yerden de şanzıman yağı kontrol edilir. Kontrol edip şanzıman yağı var mı yok mu anlayabilir. Eğer ki eksikse ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.